Örgümü dediniz kanalımdan dünyadaki tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda yazlık baharlık örgülerinizde bluzlar, hırkalar, yelekler yapabileceğiniz bu güzel ve yapımı kolay olan modelin nasıl yapıldığını sizlere anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Önlü arkalı bu şekilde duran bir model, bir çalışma. Evet arkadaşlarım, bu modelimizi dantelden uyarladım. Yani dantel işiydi bu. Ben bunu şöyle Alize Cotton Gold'un ipini kullanarak yaptım. Belki bu rengi kullanmak isteyen arkadaşlarım olur. 522 arkadaşlar numarası. 3 milimde tığ kullandım modeli yaparken. Şimdi ise yine Alize'nin şöyle bir yeşil ipiyle yaparak sizlere anlatmak istiyorum. Bunun numarası da 103. Ne projesinde kullanacaksak arkadaşlarım öncelikle ona göre zincirler çekiyoruz. Şöyle 25 kadar zincir çektim ben. Bakalım kaç tane sığacak modelimizden. Evet, şimdi projenize göre zincir çektikten sonra ölçüyoruz arkadaşlarım. Sonra 4 tane fazladan zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Üzerine bir alıyorum ve şöyle zincirimin içerisinden tuttuğum zincirimin içerisinden giriş yaparak ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Üzerine bir aldım. Birini atlayıp ikincisinden giriş yaparak buraya ikili trabzanlar yapıyorum. Yani minik minik kutucuklar yapıyoruz ilk sırada. Şöyle birini atladık, ikincisinden. Şu arka tarafından yaparsanız zincirin daha kolay oluyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Şu şekilde alıp Bir zincir çektik. Bakın bir tanesini atlayıp ikincisinden giriş yapıyoruz. Kendimize ilk sırada yer oluşturmuş oluyoruz. Son yere geldiğimizde yine son yerden de aynı şekilde alalım. Şimdi burada şöyle bir tane zincir çekiyorum. Geri çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Buraya hemen yanına dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane bu kutunun içerisine 2, 3. 3 tane sık iğne yaptım. Kenar olduğu için kenardan bu şekilde başlayacağız. Daha sonra burada arada 7 tane zincir çekiyorum ama gevşek çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu alttaki yeri de gevşek yapmaya gayret gösterin arkadaşlarım. Sonra sıkma olmasın. Şimdi bunu yaptıktan sonra 1, 2 atlıyorum. Bakın üçüncünün bu ikili trabzanımın üzerinden giriş yapıyorum bu şekilde. Buraya 5 tane yan yana sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, bakın buraya geliyor 5. 5 tane sık iğne yaptık. Şimdi yine 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra yine bunu atlıyoruz. Şuraya atlıyoruz. Hemen buradan giriş yapıp buraya sık iğne yapıyorum. Yine 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine ikisini atlıyorum. Zaten sona geldim arkadaşlarım. Bakın şöyle buradan giriş yapıp buraya 1, Bir tane ortaya 2 ve kenara da bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sonra bir tane zincir çektim. Geri dönüyorum. Üzerine bir alıyorum. Burada iki de çekebiliriz. Bir aldım üzerine ve bu sondaki, yani ilk baştaki sık iğnemin hemen şu içerisinden giriş yapıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Üzerine bir aldım. Bakın şu 7 zincirli yerimin içerisinden giriş yapıyorum bu şekilde. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum tekrar. Üzerine bir alıyorum. Bu 7 taneydi arkadaşlarım. Şöyle tutunca saymanıza gerek yok. Şuradan hemen giriş yapıyoruz tam uç noktasından. Ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Sonra üzerine bir alıp aynı yerin içerisine, aynı zincirimizin içerisinden giriş yapıp bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Sonra bir zincir üzerine bir aldım. Rastgele bu boşluktan giriş yaparak buraya bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, sonra tekrar üzerine alıyorum. 5 tane sık iğnemiz vardı. İlkinin içerisinden bakın bu şekilde giriş yapıyorum. Bir tane ikili trabzanı yaptım. Birini atlayıp buradan giriş yaparak buraya bir tane daha sık iğne ile bağlıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Sondaki sık iğnemin içerisinden, yani şöyle üstünden giriş yapıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, bir üzerine aldım ve hemen yanına bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar bir zincir üzerine aldım. Ortadakinden giriş yaptım zincirimin. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine bir alıyorum. Ve buraya bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra yine devam ediyoruz. Bir tane zincir çektik. Buradan giriş yapıyoruz. Ve buraya bir tane ikili trabzanı yapıyoruz. Bir zincir çekip üzerine bir alıp bakın şuradan giriş yapıyorum. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. Şu ortadakinin üzerine giriş yaparak bir tane sık iğne, üzerine bir aldım. Sondaki yerden giriş yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra tekrar bir zincir, boşluğa bir ikili trabzan, bir zincir, üzerine bir aldım. Ortadaki yerim burası.
Buradan bu şekilde ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Buradan tekrar giriş yapıyorum ve bir tane ikili trabzan, sonra bir zincir, bir ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan yapıyorum. Ve geliyorum bu son yere arkadaşlarım, şöyle giriş yaparak biraz gevşek bir şekilde bir sık iğne ile bağlıyorum. Çevirdim. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz bakın bu sırada. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Ve geliyorum arkadaşlarım, 6 tane de çekebiliriz. Şu boşluk bakın. Şu V gibi olan yerin üzerinden hemen ilkinin üzerinden giriş yapıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra bu yuvaya 3 tane sık iğne yapıyorum önce. 1, 2, 3. Araya 2 zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Dördüncü sık iğnemi de bakın şu üzerinden hemen ikili trabzanımın üzerinden giriş yaparak buraya yapıyorum. Şöyle bir görüntü elde ettik arkadaşlarım. Şimdi araya tekrar 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zincirleri lütfen fazla sıkı yapmayın arkadaşlar. Şimdi 7 zincirden sonra geliyorum yine bakın. Bu ortadaki V gibi olan yerim. İlk ikili trabzanımın içeri üstünden giriş yaptım. 1, 2, 3, 4. 1, 2 zincir. Tekrar 4 tane devam ediyorum. Önce yuvaya 3 tane. 1, 2, 3. Bir de bu ikili trabzanımın üzerine 4. Ve 7 tane tekrar zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geliyorum buradan hemen bu ikili trabzanımın üzerine giriş yaparak aynı buralarda yaptığımız işlemi yapıyoruz. Görüntümüz de bu şekle geliyor arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4. 1, 2 zincir. 1, 2, 3. Dördüncü ikili trabzanımın üzerine. Burada tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Üzerine 2 doluyorum ve aşağıya gelip şuradan giriş yaparak burayı yukarıya çıkartıyorum arkadaşlarım bu şekilde. Sonra çeviriyorum. Tekrar bakın şöyle bir görüntü elde ettik. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Üzerine bir alıyorum. Bu yuvaya giriş yapıp buraya bakın 1, 2, 3. Üzerine bir alıyorum. 3 defa da çekiyorum. 1, 2, 3. 3 tane bu şekilde yer yapmış oldum. Biri zincirim zaten. Şimdi buradan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geliyorum bu çektiğim zinciri şu iki tane zincir çekerek bu arada boşluk bırakmıştım. Oradan giriş yaparak buraya bağlıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum tekrar. Üzerine bir alıyorum. Bu yuvaya arkadaşlarım 5 tane ikili üçlü trabzan yapıyorum ama üzerine bir alıyoruz. Şöyle 2, 3, 4 ve 5. 5 tane bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Sonra 1, 2, 3 zincir çekip gelip bunu bu ortadaki tam uç noktasında birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Bu yuvaya da aynı şekilde 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3 zincir tekrar burayla birleştiriyoruz. Sonra tekrar 1, 2, 3 zincir üzerine bir aldım. Bakın burası kenar kısmı. Buraya 3 tane üçlü trabzanı üzerine tek alarak yapıyoruz. Üçüncüyü arkadaşlarım şöyle zincirimizin içerisinden giriş yaparak yaparsak daha düzgün duruyor. Onu da söylemeden geçmeyelim. Ve görüntümüz bu şekle geliyor arkadaşlar. Bakın şu alt kısmını mümkün olduğunca gevşek yapın ki sonra böyle büzme, sıkma olmasın. Şimdi bunu yaptık. Geri dönüyoruz. Bir tane şöyle rahatlatalım tığımızı. Buradan arkadaşlarım devam ediyorum. Şimdi zincir çekiyorum. 1, bir tane çekmiştim zaten. 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Bakın şu boşluktan giriş yapıyorum hemen. Şöyle. Buraya 1, 2 sık iğne yapıyorum. Tam ortadakinin üzerinden bir tane sık iğne, 3, hemen yan boşluğa 1, 2. Yani 5 tane sık iğne yapmış oluyoruz. Şurada yaptığımız işlem gibi. Şimdi tekrardan 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra atlıyorum diğer tarafa.
Bakın şuraya geçiş yapıyorum. Bu boşluktan buraya geçiş yapıyoruz ve 1, 2 bu tarafına 3 ortaya 4 ve 5. 5 tane sık iğne yaptık. Tekrar 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar yine devam ediyoruz. Bakın şöyle. 1, 2. Üçüncü orta. Sonra tekrar 1, 2. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Üzerine bir alıyorum ve buradan giriş yapıyorum. Buraya bir tane şu şekilde ikili trabzan ile bağlıyorum. Sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine bir alıyorum. Hemen yanından aynı yerden giriş yaparak bir tane buraya ikili trabzan yapıyoruz. Sonra bir zincir çekip üzerine bir alıp bakın boş yerden giriş yaparak buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bu beşli olan sık iğnelerimizin hemen ilkinin üzerinden giriş yapıp buraya bir tane ikili trabzan ile bağlıyorum. Daha sonra tam bu orta noktaya giriş yapıp sık iğnemi yapıyorum. Tekrar üzerine alıp buradan şöyle çıkartarak ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çekip boşluğa önce şöyle bir tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektik. Üzerine bir aldık ve orta noktası arkadaşlarım şöyle bakın bu üçgeni de burada oluşturacağız. Orta noktasından giriş yapıp bir tane ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir, üzerine bir aldım. Tekrar aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar buradan giriş yapıp boşluğa bir tane ikili trabzan, bir zincir ve buradan giriş yapıyoruz. Buraya da bir tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra ortadan giriş yapıp bir tane sık iğne ile bağlıyoruz. Devam edelim aynı bu şekilde.
Evet, kenar yerine geldim yine. Bakın aynı şekilde devam ettim. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. Bir tane zincir, sonra tekrar bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çektim, üzerine bir aldım. Zincirle çıktığımız için yukarıya hemen şöyle zincirin içerisinden giriş yapıyorum. Bir, hemen bir tane daha ikili trabzan yapıyorum arkadaşlarım. Bakın görüntümüz bu şekle gelmiş oluyor. Modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şimdi bir de dönüşünü göstermek istiyorum. 1, 2 tane zincir çektim, geri dönüyorum. Ve buradan bir tane zincir çekelim buraya. Sonra hemen iç kısmından giriş yapıyorum. 1, bir de bu üzerine kenar olduğu için arkadaşlarım şöyle iki tane sık iğne yaparak geldik. Bu araya tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Sonra geçiyorum bu V olan yere. Buraya 1, 2, 3, 4, 1, 2 zincir, tekrar 1, 2, 3, bir tanesi ikili trabzanımızın üzerine 4. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2 zincir. 1, 2, 3, bir de yuvaya 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Geçiyoruz sona. Şöyle 1, 2, bir de zincirimizin üzerine 3. 1, 2 zincir çektim. Bakın şöyle bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlarım. Burada bir tane zincirle geri dönüyorum hemen şöyle. Şu ilkinin içerisinden giriş yaparak buraya bir tane sık iğne ile bağlıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üzerine bir alıyorum ve bu boşluğa giriş yapıp buraya 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3 zincir, tekrar devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir. Aynı şekilde 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 zincir. Burayı bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir. Buraya da 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Ve buraya gidip buraya şöyle bağlıyorum arkadaşlarım. Evet, modelimizi tamamen tamamlamış olduk. Dilerseniz şu V olan yerlerinde bitirebilirsiniz. Dilerseniz de şöyle bitirebilirsiniz arkadaşlarım. Tercih tamamen size kalmış. Bakın bu defa buralarda aynı şekilde yerlerimiz olacak. Bu yaptığımız üçlü trabzanları bu şekilde kapatmış olacağız ve görüntümüzde böyle şahane bir görüntüyü elde ediyoruz arkadaşlarım böylelikle. Evet, umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü model, teknik ve tasarımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.